Biliyor musun? Az az yaşıyorsun içimde. Oysa ki seninle güzel olmak var. Örneğin rakı içiyoruz. İçimize bir karanfil düşüyor gibi. Bir ağaç işliyor tıkır tıkır yanımızda. Midemde, aklımda şu kadarcık kalıyor. Sen o karanfile eğilimlisin. Alıp sana veriyorum işte. Sen de bir başkasına veriyorsun. Daha güzel. O başkası yok mu? Bir yanındakine veriyor. Derken karanfil elden ele. Görüyorsun ya. Bir sevdayı büyütüyoruz seninle. Sana değiniyorum. Sana ısınıyorum. Bu o değil nasıl beyaza keser gibisine yedi renk birleşiyoruz sessizce